Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Küçük bir domates aldık. Hayatımda hiç denemedim, deneyeceğim. Böyle ama burada kusarsam diye. Hepsini yiyeceğim ama. Wow. Oyuncak topum bu. Dursanıza be. Arkadaşlar, kumsal sizinle konuşun, ben bir şey göstereceğim size.
Arkadaşlar ben yemeyeceğim. Ben yemeyeceğim.
Bulamadım ki. Kumsal geç yerine, bulamadım.
Şuraya atmışsın.
Melih, soğumadan yemeklerinizi yer misiniz?
Topumu. Arkadaşlar, topla domates bakın. Bu topun, bu da domates.
Alın şunları da.
Bırakayım yerine. <laughs> Hadi deneyeceğim.
Ceyşon, hadi bakalım.
Ay.
Doyurun karnınızı. Hadi bakalım.
Allahu Ekber, gidiyorum. Anne izle.
Yani şimdi çok lezzetli bir şey domates. Alışınca var ya ekmeksiz bile yersin. Çok meyve gibi.
Oh, suyu çok çirkin.
Ay çok lezzetli aslında.
Suyundan nefret ettim.
Bu arada annesi konuşuyor. Yeni konuşuyor.
Ah.
Ha.
Al bir tane.
Ah. Ah. Ben denemedim ki. Aha.
Melih, ekmek soğumadan yemeye başlar mısın kızım?
Aha. Aha. Aha.
Arkadaşlar.
İğrenç.
Bu arada hiç
Nefret ettim domatesten, nefret.
bu arada
Elimi silemedim bak. Aşırı kötü.
Tamam hadi yemeğinizi yiyin siz.
Aşırı.
Ceyşon. Hadi yemeğinizi yiyin bir tane.
Aşırı kötü bir şey bence. Denemeyin. Sevenler varsa denesin.
yani sevmeyen sevmeyen mısın?
Sevmeyenler, sevmeyenler hayatta demesin, denemesin. Aşırı kötü duruyor.
Aynen.
Ama, ama tabii ki bebeklerimiz anneler püre yapabilir, çok sağlıklı.
Aynen.
Ve ben size bay bay diyorum. Videom bu kadardı.
Bye.